Gerekçede vakfedenin iradesi gereği sürekli cami olarak kullanılması gerektiğine de yer verildi. Bir saat sonra Cumhurbaşkanı Ayasofya'yı Diyanet'e devreden ve ibadete açan kararı imzaladı. Ve tabii ki diğer parti liderlerinin de görüşleri sosyal medyada çokça yer aldı. Devlet Bahçeli tarihi bir günde Ayasofya'nın kapıları ardına kadar açıldı yorumunu yaptı. Akşener açmaz demiştim, yanılmışım, Erdoğan'ı tebrik ediyorum dedi. Davutoğlu iktidar ve muhalefetin sorumlu tavrı takdire şayan ifadesini kullandı. Karamollaoğlu milletimizin uzun yıllardır var olan arzusu yerine geldi dedi. Ve Babacan insanlığın ortak tarihi mirasının ibadete açılması hayırlı olsun yorumunu yaptı. Evet, Danıştay'dan günlerdir beklenen karar açıklandı ve Ayasofya asırlar sonra cami statüsüne geçti. Tam 86 yıl sonra müze statüsünden cami statüsüne geçti. 1934 tarihli kararname imzalandı. Peki olaylar nasıl gelişti? Buyurunuz efendim.
Ayasofya Camii yönetiminin Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir.
86 yıl sonra Ayasofya'nın müze statüsüne nokta bu kararla konuldu. Ayasofya ile ilgili ilk adımı Danıştay attı. Cumhurbaşkanı jet hızıyla Ayasofya'nın ibadete açıldığını hayırlı olsun diyerek duyurdu. Mecliste karar alkışlarla okundu.
Danıştay 10. Dairesi kararı iptal ettiğinden Ayasofya Camii'nin ibadete açılmasına karar verilmiştir. Hayırlı olsun, milletimize hayırlı olsun. Ayasofya sizin değildir diyenlere karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yüreğimizi tam ortaya koyarak bizimdir diyoruz.
Vakıf senedinde sürekli olarak tahsis edildiği cami vasfı dışında kullanımının hukuken mümkün olmadığı sonucuna varıldığından Ayasofya'nın cami olarak kullanımının sonlandırılarak müzeye çevrilmesi yönündeki Bakanlar Kurulu kararının iptaline.
Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in 55 yıl önce dediği gibi bekleyin gençler, ama bugün ama yarın Ayasofya açılacak.
Gözler Danıştay'ın kararındaydı. 2 Temmuz'da Danıştay Savcısı 1934 yılında Ayasofya'ya müze statüsü veren Bakanlar Kurulu kararıyla yapılan işlemin hukuka uygun olduğunu ve açılan davanın reddini istemişti. Bir hafta sonra Danıştay 10. Dairesi oy birliğiyle tam tersi karar verdi. Ayasofya'nın Fatih Sultan Mehmet Vakfı'nın mülkiyetinde olduğu vurgusuyla.
Ayasofya'nın vakfedenin iradesi gereği sürekli şekilde cami olarak kullanılması için toplumun hizmetine sunduğu, tapu belgesinde de cami vasfıyla tescilli bulunduğu, vakıf senedindeki niteliğinin ve kullanım amacının değiştirilmeyeceği kuşkusuzdur.
Ayasofya konusunda yöneltilen ithamlar doğrudan egemenlik haklarımıza saldırı anlamını taşımaktadır.
Ya bizim topraklarımızda egemenlik konusu mu tartışılır? Bir kararnameyle ibadete açılacak. Bu kadar basit. Açıyorsanız açarsınız. Yani bunu siyasi rant alanına dönüştürmek kadar büyük bir yanlış yok. Onlar şöyle hesapladılar. Biz şimdi bunu müzeyi ibadete dönüştüreceğiz. CHP buna karşı çıkacak. Biz de diyeceğiz ki bak işte gördün mü bu CHP? Biz diyorduk yıllardır bunlar dinsiz imansız diye. Bak yine karşı çıktılar. Açıyorsan aç kardeşim.
Danıştay 10. Dairesi'nin kararından hemen sonra jet hızıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan Ayasofya'nın ibadete açıldığını duyuran kararı imzaladı.
Ayasofya Camii yönetiminin Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir.
Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir.
Milletimizin içinde, kalbinde, gönlündeki bir hasret sona ermiştir. Milletimiz için hayırlı olsun.
Karar siyasette de yankısını hemen buldu. İlk tartışması dahi çıktı.
Bugün sevinirken kimse üzülsün de istemiyoruz. Amasız bir hamdolsunu bütün meclis olarak diyebilmeliyiz.
Benim altını çizdiğim yok nokta ama fakat değil. Hayırlısı olsun demedin, dedin demedin. Bu saçmalık yani.
Evet, peki. Bütün millet, dünya bizi izliyor. Buradan Ayasofya mutluluğunu yaşayarak bir süreç yaşayalım. Bırakın.
Önemli ve kıymetli bir ibadethane. Bugün toplumu ayrıştıran değil, bütünleştiren bir amaca hizmet etmesini temenni ediyorum.
Muhalefet Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılması kararının iktidarın elinde olduğunu, siyaseten malzeme edilmemesini söyleye gelmişti. Bahçeli tavrını Ayasofya'da çan sesinin yerini ezan sesi alacak diyerek günler öncesinden belli etmişti. Şimdi gözler 86 yıl sonra kılınacak ilk namazda.